Merhabalar, Show Türk davetsiz misafir izleyicileri, İzmir'den sesleniyoruz bugün sizlere. Sektöründe başarılı bir işletmemize konuk olduk. Yanımızda markamızın yöneticisi bulunmakta. Hemen kendilerini tanımak istiyorum. Merhabalar.
Hoş geldiniz Fethiye Hanım.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle kısaca sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ki de. Ben Yasemin Aysu. Şirketimiz AYSULAR Sigorta bin dokuz yüz yetmiş dört yılında e, sevgili babam Yalvaç Aysu kurdu.
Hı hı.
E, on senedir bir fiil e, ekibimle beraber ben yönetiyorum.
Peki Yasemin Hanım, bizlere biraz burayı tanıtabilir misiniz? Yapmış olduğumuz hizmetler, faaliyetlerimiz, biraz bunlardan bahseder misiniz?
E, bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri kurulu bir portföyümüz var.
Hı hı.
Oturmuş bir portföyümüz var. Gerek kurumsal, e, gerek bireysel e, ve üst kesime hitap ediyoruz.
Hı hı.
E, belli bir seviyede olan e, elit bir tabakaya e, hizmet vermekteyiz. E, bizim için müşteri olarak hiçbir zaman müşterilerimizi müşteri olarak görmüyoruz. Onlar bizim aile dostumuz. E, bu bir ekip çalışması. Benim personelim, ben, e, bütün ekibim yedi yirmi dört telefonlarımız açık.
Evet.
Bir problem olduğu zaman her zaman önce bizi aramaları gerektiklerini çok iyi biliyorlar. Çünkü biz yönlendiriyoruz. Bugün siz de çok iyi biliyorsunuz. Bugün bir poğaça kağıdı e, karınca dualarıyla dolu.
Hı hı.
Orada teminatları kimse bilmez. E, bizler onlara yardımcı oluyoruz. E, bu bir güven ilişkisi ve bizim müşterilerimizle bu güven ilişkisi çok iyi oturduğu için de e, müşterilerimizden Allah'ımıza şükürler olsun bizlerden çok mutlular.
Hı hı.
Müşterilerimiz bize genelde bütün çevresindeki e, insanlara bizden bahsediyor ve bize bu şekilde yine müşteri oluşturuyorlar. AYSULAR Sigorta olarak gerek D A S sigortası, konut, e, trafik, kasko, nakliyat, e, bunun gibi bütün branşlarda hizmet vermekteyiz.
Hı hı. Hı hı. Yasemin Hanım, neden siz? İnsanlar neden sizi tercih etmeli? Sizin farkınız nedir?
E, güven bizim için çok önemli. Müşterimize biz bir poliçe tanzim ettiğimiz zaman müşteri biliyor ki yedi yirmi dört bize, ekibime ulaşabilecek. İstediği soruların cevabını aklına takılan bir problem olduğu zaman bana ulaştığı zaman bu soruların net cevabını alabilecek. Poliçesi istendiği zaman evine kadar teslim ediyoruz.
Hı hı.
Ee, bazen şu problemleri yaşıyoruz. Bazı firmalar müşterim araba alıyor, zorunlu tutuyor, benden yapacaksın diyor. Müşterim o poliçesini bana gönderiyor. Yasemin'cim, zorunlu tuttular, inceler misin?
Hı hı.
Biz inceliyoruz. Eksik teminat görürsek ya da muafiyet tarzı dediğimiz kesintiler olabiliyor.
Hı hı.
Bunları müşterimize söylüyoruz. Diyoruz ki lütfen firmayla görüşün. Bunları bu seviyeyle çeksinler.
Hı hı.
Bunları düzeltsinler.
Ve müşterim, çok güzel bir anılarımız var. Müşteri telefonu kapatırken bu sene Yasemin zorunlu tuttular. Bunu takibe alır mısın? Yenileme dönemi gelmeden bana fiyatını belirle, seneye sendeyim deyip özür dileyip kapatıyorlar. Bu bizim için çok büyük bir gurur kaynağı.
Kesinlikle öyle.
Ve bizim çok güzel bir takip sistemimiz var.
Hı hı.
E, müşterim banka bazen zorunlu tutuyor, işte bazen başka firmalar zorunlu tutuyor. Poliçesini bana gönderiyor.
Çok teşekkür ediyoruz. Sizlere başarılar diliyoruz.
Beni tercih ettiğiniz için de ayrıca sizlere, emeklerinize, bütün ekibime çok teşekkür ediyorum.
Evet, Show Türk davetsiz misafir izleyicileri, sektöründe başarılı bir işletmemizden seslendik sizlere. Şimdi söz merkezde.